Evde karılar un eləyərdi, xamır yapacak, ekmek, ekmek pişirecek. Bunu eləyərdi. Kəpəyini alardı, qoyardı bir tasa, onu da hayvana verərdik. Ekmeğin dadı tuzu bundaydı. Lezzeti budur. Bunun yapısı tığı harmanı döyərdik. Öküzlə, at cemindən. Bu arpa eləyəndi. Bunu tecdən alar, eləyərdik. Qırcını deyərdik, qırcını atardık. Qırcını bir daha döyürdü ya sonunda.
He, bir de.
Ondan sonra biraz saman kaldı. Bu buğda eləyəndi. Bir de bununla eləyərdik. Buğdayı eləyərdik. Kırmızı, beyaz buğdayı. Bu da onun görevidir. O yapılır. He. Bu da haktır. Bu hak terası. Bakkallarda buydu büyükleri. Koyardı, dartardı. Bunu koyardı. Elma alardık, portakal alardık, ne alardık? Koyardı, dartardı. Şeker dene dene kilosu, gramı. Bu buraya geldiyse düzdü. Bazı vatandaş düz dartır, bazısına buraya bir şey bağlayır, ağır gelsin. Onu da gördüm.